Tavanın yarısını başka bir kaba bölüyoruz. Daha sonra tekrar kullanmak için saklayabiliriz ya da ikinci bir tavada pişirebiliriz. Çünkü bu malzemeyi un katınca biraz kalınlaşacak. Tek tavaya sığsın diye bu şekilde bölmemiz gerekiyor. Malzemeyi daha az yapsaydık bölmemize gerek kalmayacaktı. Yarım çay bardağı suya bir kaşık mısır unu, bir kaşık da beyaz un katıyorum. Tam bir kaşık olmadı. Bunu eziyorum. Sulandırmış oldum. Biraz daha su istiyor sanırım. Sonra bunu hazırladığımız karışımın içine dökeceğim. Burada suyun az olmasındansa çok olması daha iyi. Homojen bir şekilde dağılmasını sağlar. O yüzden biraz daha ekleyelim. Evet. Bunu şimdi tavaya ekliyoruz. Hemen karıştırmamız lazım. Ocağı da altını yakalım. Tekrar. Az önce kapatmıştım unu hazırlarken. Karıştırıp bu bulamacı kızarana kadar pişireceğiz. Ara ara çevireceğiz. Karıştırırken hemen yapıştırmaya başladığını fark ettim. Bunun biraz daha az bir şey daha yağ ihtiyacı var. Ona yağ ekliyorum. Bu yemeği rahmetli anneannemden öğrenmiştim. Allah gani gani rahmet eylesin. Onu anarak her seferinde yemek bana mutluluk veriyor. Şöyle üstünde görelim. Pişirmesi eğlenceli.
Aslında böyle de pişti, yenebilir. Ee, ancak ben biraz daha kızarmış sevdiğim için biraz daha kızartacağım. Ee, döndüre döndüre sonuçta kızaracak elbet. Artık iyice kızardı. Afiyet olsun. Kapçamız hazır.